Selamlar dostlar, yeni bir Mount and Blade Warband videosuna daha hoş geldiniz. Bu bölümde artık krallığımızı oturtmaya başlayacağız. Bir şehrimiz var, bir kalemiz var. Konum olarak e, iyi bir yerdeyiz bence. Şimdi en son buraya saldıracaklardı. yüz altmış dört tane garnizonumuz var burada. Keskin nişancıları koyduk. E, benim şövalyelerim burada hazır. Keskin nişancılarım var ekstradan. Şu an okey. Ee, iyi bir durumdayız. Bence burayı savunabilecek güçteyiz. Ama e, burada çok bir asker yok. Fazla bir asker yok. Direkt bunlara saldırsak iki yüz, üç yüz, dört yüz kişi falanlar, biraz fazla kalabalıklar. O yüzden burada bir bekleyeceğim. Bana sa- aha, saldırmak, saldırmaktan vazgeçtiler. Konuşamadım. Ee, şehre doğru gidiyorlar bizim herhalde. Buradaki adamları ben geri alıyorum. Şuraya bir on üç tane bırakalım. Ee, şimdi şövalyemiz var. Biraz daha şövalye alayım buradan. Keskin nişancı, şövalye. Şunu da ileriye al. Şöyle. Evet. Başka ne alabilirim yanıma? Kargıcıları da alalım. yüz on üç kişiye kadar çıktık şu anda. Alabildiğimi alayım aslında ya. Şunları da seviye atlattırsak mı arkadaşlar? O aygır atlısı yaparız bunları da. Alalım ya. Burayı biraz boşaltacağız arkadaşlar. Çünkü seksen dokuz yok abi. yüz kişi kalsın burada. on bir tane daha yüz kişi. Okey. yüz kişi var şu anda. Şu adama yardıma gideceğim. Gidemiyorum ikisiyle de savaşta olduğum için. Tamam, Naldera'ya falan saldırırız. Gel buraya. Gel buraya oğlum. Gel buraya oğlum. Gelsin. Boyar Kavel karşıda savaşa girmiş. iki yüz yirmi dokuz kişiler. Hiç önemli değil ama ben oyun sesimi bir kısıyorum. Bizim Kurav şehrine saldırmaya gidiyor bunlar büyük ihtimalle. Kaleden vazgeçtiler şu anda. Çünkü e, şehirde daha az asker var. Baktılar alamayacakları gibi bir kale. Çünkü otuz kırk tane keskin nişancı var. kırk elli tane şövalye var. Alamazlardı zaten. O kaleyi bizim e, bir lorda vermemiz lazım. Lord'un da o kalenin garnizonunu arttırması lazım. Anca o şekilde biz şehre yığacağız askerlerimizi. Bir süreliğine öyle yapmayı düşünüyorum.
Tamam, şöyle arkaladık adamları da. Kesmeye devam ediyoruz. <clears throat> Ölmemeye çalışacağım. Ben yaralanırsam diğer savaş başlarsa ona giremeyiz. Bu savaşı da kaybetmek istemediğim için. Of, öldüm. Çok fena öldürdüler hem de. Kargı vuruşuyla öldük. Neyse, Marnid'i yönetiyoruz şu anda. Frentis'e belki o kaleyi veririm ama köyü var zaten Frentis'in. Ee, hiç toprağı olmayan bir arkadaşa vermeyi düşünüyorum aslında. Bir lord falan almayı düşüneceğiz tekrardan. Yoldaşlardan çıkarmayı düşünüyorum yine. Ee, büyük ihtimal öyle yaparız. Hazır lord alsak da güzel olur ama bize şu an geçecek bir lord yok yani. O yüzden alamıyorum. Krallığımız daha oturmadığı için. Evet, güzel. Bizim Rodoklar buradan okluyorlar. Okçular burada kal. Okçular oradan oklamaya devam etsin. Çok bir kayıp vermeyiz umarım. <clears throat> Bizim Vaegir Şövalyesi çok cool duruyor ya. Şöyle ben de bizim askerlere yardım ediyorum. Önüme gelene vuruyorum abi. Hadi oğlum. Of, Marnid'i de bayılttılar ya. Bu zırhlı yok, şövalye galiba bu. Tamam. Ee, bu şövalyeleri öldürmemiz lazım. Bizim okçular oradan çok güzel yardım ediyorlar bu arada. Arkadaşlar, bugüne kadar niye biz okçu ağırlıklı oynamamışız ya? Keşke oynasaymışım. Ee, Bir yandan pişmanım öyle bir şey yapmadığım için. Of, bayıldık. Okçular gerçekten çok iyi iş yapıyorlar ya. Baksana abi. Zaten kale ve şehirde söylemeye gerek bile yok ama burada bile bizi bayağı kurtardılar. Of. Öleceğiz lan. Lan şövalye mi ölecek? Şövalyeler de güzel arkadaşlar. Şövalye kullanmaya da devam edeceğim. Şu an ben abi Svadalı Şövalye ve Rodok arbeletçisi kullanacağım ağırlık olarak. <clears throat> Son bir, şey, bir kişi kalmış. Onu da hemen öldürür bizimkiler. Hadi be abicim ya. Bir Vaegir Şövalyesini öldüremiyorsunuz ha. Sonunda. kırk bir ölü vermişiz lan. Oha. Neyse, acemilerden de çok ölü var. O yüzden sıkıntı yok. İki tane orduyu da burada kırmış olduk. Bunları atlı yapacağım. Bunları kıdemli yapıyorum. Bunları da keskin nişancı yapıyorum. İki şövalye daha. Şimdi e, Kurav şehrine asker yığacağım.
Yağabildiğim kadar. Seni öldürürüm ama şimdi değil kanka. Sizi de öldürebilirim. Güzel. Şimdi garnizona, yani buranın garnizonuna kırk iki nişancı koyuyorum. Şu acemilerin hepsini alacağım abi. Bunları diğer garnizona falan belki veririm. Dağıtacağım. Buraya çok güzel bir düzen oturtmak istiyorum. Burası bizim ana üssümüz. O yüzden çok iyi savunmalıyız. elli tane keskin nişancı yapacağım ben buraya zamanla. Ee, var mı daha düşük seviye okçu? Koymayacağız o zaman. Kıdemli koyacağız en az. Şövalye, kargıcı, şövalye, Vaegir kıdemlisi. Ee, onun haricinde şu an bu şehirde doksan altı kişi var. Buradan alabileceğim birileri varsa alalım şimdilik. Sen ve artı altı arkadaşın. Okey. Garnizonu düzenle. Vaegir okçusu. Ee, paralı avcı koymayacağım ya. Koyayım şimdilik hadi. Onları alacağız sonradan abi. Yaya koyalım. Acemiyi koymak istemiyorum. Hasta, hatta yaya bile koymak istemiyorum ama şu anda mecburuz abi. Derebeyi var mı? Lord Firentis. Bize katılacak derebeyi var mı? Yani Marnet, Jeremus falan olmaz. Bu handa da kimse yok. Ne yapacağız biz ya? Sarayı buraya taşımak istiyorum ama alet ve kadife lazımmış. Şu an ona bulaşamam. yetmiş iki kişi var şu an üstümüzde arkadaşlar. Kalanları şu kaleye koyabilirim aslında. Garnizon düzenle. Ee, haydut, muhafız, çapulcu. Şimdi gereksiz biraz biliyorum ama bunları koyacağız. Okey. Şu acemileri ben seviye arttıracağım. Ya burasını bile orada vereceğim. O yüzden rastgele dolduruyorum burayı. Bizim asker toplamamız lazım acilen. Ee, burayı birisine direkt verebilir miyim acaba? Onu merak ediyorum. Kurav şehrini verebiliyoruz. Burayı veremiyoruz. O zaman burayı e, şey yapmamız lazım. Sarayı taşımamız lazım. Asker topla desem toplayamayacak bunlar. yüz kırk kişi var burada arkadaşlar. Üstümüzde de az asker var. Rebaça köyünü yağmalıyorlar şu anda. Bu kadifeyi ben nereden bulabilirim? Aletler. O paramız kalmamış bizim ya. Erzak da yok. Arkadaşlar bizim e, yağmaya çıkmamız lazım. Garnizonu düzenle. Şövalyeleri alıyoruz. Ama yaralı bunlar.
Ee, asker kalmamış ki. Hangi şövalyeyi alıyorsun? Kıdemleri de al. Ya bunlar bir burada dursun. Tamam mı? Burada biraz bekle diyoruz. Burada biraz bekle. Tamam. Yaralılar ne durumda? İyileşiyorlar. Buraya yağmacıyı da koyacağım. Bunları yaya yapacağım. Buradan asker almayacağım. Şu an yüz otuz kişi var orada. Hop hop hop. üç dokuza beş yedi. Sen bizi yakalayamaman lazım. Svadya'ya gitsek. Oğlum hiç asker alamıyorum ki. Ben şu an kimle savaşta değilim? Ben şu an herkese savaştayım. Ee, bu durumda ben nasıl asker alacağım? Herhangi bir yerden asker alamıyorum da. Şuradan alabiliyor muyum mesela? Alamıyorum. Şu an asker toplayamıyoruz. Bu biraz sıkıntı arkadaşlar. Ee, şehrimize geri kaçacağım ben. Şu an hiçbir şekilde e, asker toplayamıyoruz. Asker toplayıcılara şey, yani buradan alabiliyorum ama on bir tane gönüllü anca aldık. Diğer kaleden de gönüllü toplayalım o zaman. Şu an sadece bunları yapabiliriz. Oğlum bu nasıl bir haydut birliği böyle? Şu an yapabileceğimiz tek şey bu. Buradan da gönüllü al. Okey. Yayaları arttır, kıdemleri de yükselt. Yani şu anda aslında derebeyi de alacağım ama onu da yapamıyorum. Marnit ve Jeremus'u zaten derebeyi yapmam da. Hanlardan bir yo- soylu moylu bir şey de bulamıyorum. Abi o biraz kötü işte. Şu an ben ne yapacağım? Yani hiçbir şekilde bir şey yapamıyoruz. Yoldaş, bir dakika çık şuradan. Alayan nerede? Narra şehrinde. İkisi de Narra'daymış. Ben buraları bırakırsam şimdi kuşatacaklar hemen. Gerçi Vaegirler şu anda kötü durumda arkadaşlar. Hatta barış yapmayı deneyelim bir. Barış yapmayı bir deneyelim. Marnid'i yollayalım. Marnid'in ikna yeteneği iyi. En azından Vaegirlerle barış yaparsak elçi gönder. Ateşkes yapmaya yolluyoruz. Jeremus, senin ikna yeteneğin ne durumda kanka? Senin iknanı yükseltmek istiyorum ben. İkna. E, Cerrahlığı da yükselsin istiyorum ama üç ikna ile şu an biz e, Vaegir'e karşı üstün durumdayız. E, bunlarda da hiçbir üstünlüğümüz falan yok fazla ama Nord Krallığı belki barış yapmaya istekli olabilir. Bir de Nord Krallığı'na yollayacağım Jeremus'u.
Nord Krallığı, Ateşkes, Jeremus. Ya Vaegir belki barış yapabilir çünkü çok zayıf durumda. Askerleri falan yok. Bizim de erzağımız yok abi. Onu ne yapacağız? Şöyle tavuk falan alalım. Ee, umarım borca girmeyiz. Ee, borca girersek kötü. Asker alırsak, alabilirsek almaya devam edeceğiz. Frentis yine savaş kaybetti bu arada. Şu kaleye gidelim. Gönüllüleri toplamaya devam edeceğim. Gönüllü de yok. Burada bekleyelim biraz da. Lord'a ihtiyacımız var ama e, Lord da yok yani. Lord Frentis burada. Lord Etrosk. Evet, Etrosk bize geldi. Gravet'ten kötü muamele görüyormuş. Alıyorum seni. Ee, sana hemen bir köy bahşedeceğim. Sana hangi köyü vereyim şöyle bir bakalım. Sana Bazek köyünü verirsem sanki daha iyi olur ama sınırdakilerde sorun yaşayabilirsin. Sana Bazek köyünü vereceğim. Bazek köyünü hemen sana veriyorum. Lord Etrosk. Bazek köyünü Etrosk'a verdik. Aramız on oldu. Başka Lord gelirse onlara da aynı şekilde köyleri vermeye devam edeceğiz. Güzel, en azından eksi de değiliz şu anda arkadaşlar. Kaleden iyi bir kira geldi. Kurav'dan da vergi geldi. Ama asker toplayamıyoruz. Umarım bir iki krallıkla bir barış bir şey yaparız. Tek dileğim bu. Şimdi elçilerin gelmesini bekleyeceğiz. Gönüllü topla diyorum bu arada. Evet, burada Etrosk yok bu arada. Bulamadım. Bunları yaya yap. Yayaları kıdemli yap. Kıdemleri atlı yap. Gidelim şehirde de var mı bir şey bakalım, gönüllü falan. Burada da dokuz tane daha gönüllü var. Biraz da burada bekleyelim. Bir iki tane daha bir lord alsak aslında yeterli diyormuş. Ragnar barış yapmıyor şu anda. Okey. Bu handa var mı bir soylular falan? Yok abi. Narra şehrindeydi Alayan falan. Oraya da gidemem şu anda. Zaten orada e, adamlar bize karşı düşmanlar. Oraya nasıl gireceğiz? Kergitler oraya sokmaz bizi abi. Hiç param kalmadı. Biraz daha bekleyeceğim. Tırırın tın tın, tırırın tın tın, tırırın tın tın. Of of, kergitleri dövüyorlar orada.
Eğer yedi bin dinar ve kaleyi verirseniz barış yapar diyormuş. Hadi lan oradan. Tereyağı. Kaçıyor bu bizden. Kaçsın zaten. Bizi takip ediyor. Tabii hiç askerimiz yok adam gibi. Evet. on beşten Nazır tane. Nazır senin namına mührünü taşır. Önemli haberleştirini ayarlar. Nazır alıyoruz bir tane. Prentice dayak yeme koçum orada bak. Dayak yemenizden bıktım lan. Etrosk burada mı? Etrosk burada. yirmi bir askeri var. Etrosk sen ne yapıyorsun burada? Gel bakalım. Tamam, başka kimse yok. Etrosk gel bakalım seninle bir konuşalım. Evet, köyü sana verdik. Sefer istemiyorum aslında. Seferi sonlandır diyeceğim. Bunlar kendi başlarına takılsınlar şu anlık. Askerlerini falan ayarlasınlar. Seferi sonlandırdık. Onun haricinde buradan biraz asker alacağım ben. Zaten pek bir asker yok ama dokuz tane şövalye. Ee, kıdemliler zaten varmış. Çok kötü durumdayız. Paramız yok. Para yok. Suyunu çekti hepsi. Ne yapacağız bilmiyorum arkadaşlar. Bir yağmaya falan çıkmamız lazım. Ee, burada da yağmalayabileceğimiz köy Uslum köyü aslında. Uslum köyüne bir yağmaya gidelim. Aslında bizim gemi yağması yapmamız lazım. Gemi yağması yapsak e, bayağı bir para kazanırız. Uslum köyüne doğru ilerliyorum. Orayı yağmalayalım. Saldırı ve ateşe ver diyelim. Bu köy de bizden çok çekti ya. Zamanında bunu çok yağmaladık. Eğer burayı alırsam buradan hiç vergi almayacağım. Bu vergi ayarlarını yapabiliyoruz. Frentis'le aram kötüleşmiş. Tamam, erzakları alıyoruz. Ya bir tane şehre falan girebilsek, hiçbir şehre de giremiyorum. Ee, hepsiyle düşman olduğum için. En azından oradan eşya bir şeyler satacağız ama onu da yapamıyoruz. Kaçak girmeyi denesem e, yakalama şansları var bize. Atlı yaptık. Para kalmadı zaten. Bunları da kıdemli yaptık. Para bitti şu anda. Kudan şehrine girmeye çalışsam. Yok, orada bir ufak bir kalabalık var arkadaşlar. Nereye gideceğim lan ben? Reyvadin'e zaten giremiyorum. Bütün krallıklarda savaş açtı bana ya. Senden para alacağım o zaman gel. Kurav şehri kuşatıldı arkadaşlar. Ee, buradaki bütün askerlerimi alacağım. Şövalyeleri al.
Keskin nişancıları al. Kurav şehrinde büyük ihtimalle kalabalık bunlar. Kıdemli Nord okçusunu da al. Şöyle. Ee, bunları da al. Şunları da al. Şu an alabileceğimi alacağım oraya. Çünkü büyük bir savaş olacak. Tamam, burada kaç kişi var şu anda? seksen yedi kişi var. Paramız da yok. Güzel. yüz otuz bir kişiyle Kurav şehrine gidiyorum. Burada kalabalık bir ordu var. Bekleyeceğiz. Şu anda burada bekliyoruz. Bakalım saldırırlarsa da. Orada bizim Lord'u esir aldılar galiba. Buradaki garnizon ne durumda? Güzel. kırk tane keskin nişancı var. Vallahi yiyorsa saldırın kanka, ne diyeyim. Yiyorsa saldırın bana hadi. Evet arkadaşlar, geri geldim. Envanterimizde neler var bakalım. Sığır etleri var, ekmekler var. Güzel. Kötü değiliz. Ee, burada beklemeye devam edeceğiz. Hatta bu bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.